Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hızlıca her zaman olduğu gibi piyasayı bir analiz edelim. Ontoloji Coin'de yükseliş geliyor. Desteği direnci neresi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ve daha sonrasında videomuzun asıl konusu altcoin seçerken nelere dikkat ediyorum? Sizin nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları madde madde arkadaşlar sizlere anlatacağım. Bunları gerekirse kağıt kalem alarak birinci madde, ikinci madde şeklinde not alın ve bunlar kafanızda ezbere dursun arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi kanalımız kurulduğundan beri birçok altcoin'de çok ciddi karlar aldık. Fakat bu altcoin'lerden bahsederken ben neye göre bahsediyordum? Bunları anlatacağım arkadaşlar sizlere. Çünkü kanalımıza yeni katılan birçok arkadaşım hani coin'leri ben analiz ederken maksimum arzına, dolaşımdaki arzına göre söylüyorum ya. Şimdi çoğu arkadaşımız şöyle zannediyor. Sadece maksimum arzına, dolaşımdaki arzına bakıyor. Ona göre karar veriyor şeklinde zannediyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi detaylı olarak sizlere nelere dikkat etmeniz gerektiğini de az sonra anlatacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar Bitcoin'i açtığım zaman hemen şu anda elli beş bin yedi yüz kırk bir dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz ve destek noktasına çok yakın seyrettiğini görüyoruz. Destek noktamız elli beş bin sıfır kırk bir dolarda, direnç noktamız da altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolarda. Bildiğiniz gibi altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolar bizim için tüm zamanların zirvesiydi ve bunu on üç Mart'ta görmüştük. dokuz Nisan analizimizi de buna baz alarak çıkartmıştık arkadaşlar, altcoin rallisi beklentimiz olan tarihi. Fakat ne demiştik arkadaşlar? Bitcoin'de yeni bir zirve gelirse dokuz Nisan'ın da devre dışı kalacağını söylemiştik. Nasıl ki önceki yirmi bir Mart'taki analizimiz Bitcoin'de yeni bir zirve gelmesiyle devre dışı kalmıştı. Bunda da arkadaşlar eğer altmış bir bin sekiz yüz kırk dört dolardaki yeni zirve kırarsa, orayı geçerse bu sefer yine dokuz Nisan analizimiz de devre dışı kalıyor. Bunu inanın istemiyorum. Artık dokuz Nisan'da ne göreceğiz ona bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen ontolojiyi de sizlerle beraber bir analiz edelim. Ontolojide hatırlarsınız sepetlerimizde çok önceleri yer vermiştik. Hatta ilk sepetimizde yer verdiğimizde neredeyse arkadaşlar üç Türk lirası, üç buçuk Türk lirası seviyelerindeydi. Fakat daha sonra sepetlerimizde yer verdiğimizde biraz yüksekten yer vermiştik. Yani bir nokta yirmi dolar seviyelerindendi. Ve o seviyeden alan birçok arkadaşlarımız da daha sonrasında ontoloji düşünce çoğu arkadaşımız panik yapmaya başladılar. Hatta çok uzun süredir bekliyorlar şu anda. Yani Dashcoin'de ve Ontoloji Coin'de özellikle bekleyen bir kitle var. Şimdi Ontoloji Coin'de benim elimde de var ama inanın fiyat artışı geldiği zaman ben direkt sizin elinizdekini düşünmeye başladım. Yani kendi elimdekinin hiç karını hesaplamıyorum. Diyorum ki videoda verdiğimizde bir nokta yirmi dolar seviyesinden vermiştim. İyi bari kâra geçti herkes diye düşünüyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar kendimi düşünmüyorum sadece. Benim elimdeki şu kadar kar etti şeklinde düşünmüyorum. Bunu bu şekilde aklınızda bulunsun arkadaşlar. Dashcoin'de de aynı şekilde takibimde sürekli. İnşallah yükselişini yine hep beraber göreceğiz. Ontoloji Coin'de şimdi baktığımızda bir nokta altmış dört dolarda bir direnç noktamız vardı. Bunu daha önce sizlere söylemiştim. bir nokta kırk bir dolarda da destek noktamız var. Şu anda günlük mumumuzda baktığımızda arkadaşlar bir nokta yetmiş dolara kadar çıkıp daha sonrasında tekrardan desteğin altına sarktığını görüyoruz. Ve şu anda burası tekrardan direnç oldu. bir nokta altmış dört dolarda bir direnç, bir nokta kırk bir dolarda destek noktamız var. Hemen dörder saatliğe bir bakalım. İki tane dörder saatlik mum kapatmış mıyız üzerinde? Evet, kapatmışız arkadaşlar. Yani üzerinde tutunduğunu bir nevi gösteriyor bize artık bir nokta kırk bir doların. Bundan dolayı da bir nokta altmış dört direncini kırarsak bundan sonraki direnç noktalarını özellikle sizlere söyleyeyim. Bu noktalara göre takip edin çünkü. bir nokta seksen iki dolarda bir direnç noktamız var. Burayı da kırarsak iki nokta sıfır yedide bir direnç noktamız var. Burayı da kırarsak arkadaşlar iki nokta altmış sekize kadar yükselişimizi yapabiliriz. Daha sonrasında üç nokta on yedi dolarda bir direncimiz var. Daha sonra da üç nokta elli ikide direncimiz var. Tabii ki yeni dirençleri de vereceğim sizlere fiyat yükselmeye devam ettikçe. Zaten M A değerlerinden de baktığımızda hala da bir günlük grafikte hemen bakalım sizlerle beraber daha yeni başladığını görüyoruz. Şuradaki yükselişte başladığını görüyoruz. Yani bir nokta otuz beş dolar seviyelerinde. Gördüğünüz gibi elli günlük iki yüz günlük yukarı yönlü kestiğinde bizim fiyatımız aşağı yukarı bir dolar seviyelerindeymiş. Ve şu anda arkadaşlar daha yeni yeni yükselişine geçiyor. Gördüğünüz gibi elli günlüğün yönü yukarı şeklinde gösteriyor. Hemen dominansımızı da hızlıca bir inceleyelim. Dominansta da arkadaşlar baktığımızda bugün yüzde altmış nokta doksan yedi seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bitcoin piyasada hala hakimiyetini sürdürüyor. yüzde altmışın altına düşmesini bekliyoruz. Bunu özellikle sizlere söylüyorum. yüzde altmış iki nokta yirmi beş artık bizim için sağlam bir direnç oldu. yüzde elli yedi nokta otuz iki de bizim için bir destek noktası. Buraya artık sarkmasını bekliyoruz. Hemen altcoin market cap'e de hızlıca bir bakalım. Daha sonrasında videomuzun asıl konusuna gireceğiz. bir trilyon dolar market cap beklentimiz olduğunu sizlere söylemiştim. Altcoin market cap'te dört yüz yetmiş dört milyar dolarda daha önceki iki bin on sekizin Ocak ayında yaşadığımız altcoin'lerin o mükemmel yükselişindeki altcoin market cap dört yüz yetmiş dört milyar doları görmüştü maksimum ve şu anda altı yüz altmış altı milyar dolardayız. Aslında nereden baksanız yüzde ellilik bir artış var altcoin market cap'te. Ama bizim asıl yükseliş beklediğimiz hedefimiz bir trilyon dolara gelmesi altcoin market cap'in. Hemen coin market cap'e de bir bakalım. Şu anda komple market cap'in arkadaşlar bir trilyon yedi yüz elli yedi milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin'in tekrardan bir trilyon market cap'in üzerine çıktığını görüyoruz. bir trilyon kırk üç milyar dolar seviyesinde market cap şu anda. Ethereum'da yüz doksan altı milyar dolar var. B N B'de kırk bir milyar dolarla üçüncü sırada yer alıyor. Şimdi arkadaşlar asıl videomuzun konusuna geçiyorum. Sizlerle beraber tesadüfi bir altcoin belirliyoruz. Bunun arkadaşlar kaliteli mi değil mi, nelerine dikkat etmemiz gerekiyor? Bunları hep beraber görüyoruz. Tesadüfi bir harf yazıyorum buraya. S yazayım arkadaşlar. Tesadüfün bir harf yazdım. Ve baktığım zaman Sherpay isimli bir coin varmış. Hemen girelim. Bildiğim bir coin değil arkadaşlar. Bu özellikle söylüyorum. Rastgele şu anda bastım ve geldi. Baktığımız zaman fiyatı sıfır nokta üç sıfır otuz dokuz. Arkadaşlar ilk olarak benim baktığım coin'in maksimum arzına bakarım. Dolaşımdaki arzına bakarım ve fiyatına bakarım.
İlk olarak baktığım budur. Bir coin'de özellikle dikkat ederim ama daha sonrasında derinlemesine analiz ederim. Şimdi derinlemesinde de nelere dikkat ettiğimi sizlere anlatacağım. Baktığımda maksimum arzının dört milyar adet olduğunu görüyorum. Dolaşımda da bir milyar yüz doksan bir milyon adet olduğunu görüyorum. Fiyatı gayet uygun. Market sıralamasına bakıyorum. bin yedi yüz elli altıncı sırada. Market sırası biraz geri seviyelerde. Gördüğünüz gibi zaman içinde bayağı bir düşmüş. Şimdi arkadaşlar ilk dikkat ettiğim noktanın sizlere fiyatı olduğunu ve daha sonrasında maksimum arzı ve dolaşımdaki arzı olduğunu söyledim. Bunlara özellikle dikkat edin. Çok aşırı adetli olan coinlerde genelde çok aşırı yükseliş gelmez. Şimdi mesela Cardano coin'i baz alalım. kırk beş milyar adet maksimum arzı var. Bu coinlerin komplesinin piyasada olduğunu düşünün. Bu coin arkadaşlar on doları görürse, yani on dolar seviyesine çıkarsa dört yüz elli milyar dolar market cap'i olması lazım ki bu market cap'le de Ethereum'u neredeyse ikiye katlar. Direkt bu şekilde kafanızda canlansın. Yani maksimum arz neden önemli? Dolaşımdaki arz neden önemli? Bu coin nereye kadar gidebilir? Şimdi Cardano coin'de elli dolar beklentisi olan arkadaşlar var. Arkadaşlar Cardano'da elli dolar olursa fiyat market cap'i iki trilyon dolar olur. Bu sefer de Bitcoin'i ikiye katlar. Yani birinci sıraya yerleşir ve ikiye katlar. Bu şekilde kafanızda hemen bir matematiksel olarak hesaplayacaksınız coin'in. Maksimum arzı kaç adet, dolaşımdaki arzı kaç adet, fiyatı nerelere kadar çıkabilir? Genelde zaten şu anda marketlerde baktığımızdaki coinlerin hiçbirisinin arkadaşlar adeti ne kadar yüksek olursa olsun fiyatı çok aşırı yükselip Bitcoin'i geçme ihtimali çok düşük. Çünkü Bitcoin'e bildiğiniz gibi kurumsal yatırımcılardan çok ciddi bir para akıyor. Bu para altcoin'lere aksa eminim altcoin'leri de yükseltecek ciddi anlamda. Ama favori şu anda Bitcoin ve Ethereum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani Ethereum'u bile geçmesi bir altcoin'in çok zor bir ihtimal şu şartlarda yani. Bundan bakarsanız belki iki üç sene sonrasında tabii ki geçilebilirler. Ama şu şartlarda yani piyasada bu ağırlıkları sürerken bu iki coin'in geçmesi çok zor arkadaşlar başka bir coin'in şu anda ikisine. Ve SharePay isimli coin'de arkadaşlar fiyatımıza baktık. Dolaşımdaki arzı gayet güzel. Maksimum arzı gayet güzel. Bize şimdi marketleri lazım. Marketlerine hemen bir bakıyoruz. I D E X merkeziyetsiz borsa gördüğünüz gibi sıfır market cap gösteriyor ve Simex isimli bir borsa da var. Borsaya baktığınız iki tane bu şekilde merkezi olmayan borsada listeli olduğunu ya da kalitesiz borsada listeli olduğunu görürseniz arkadaşlar direkt uzaklaşıyorsunuz. Şimdi I D E X'e kalitesiz demiyorum ama I D E X gibi merkezi olmayan borsalarda işte bunların içerisinde Uniswap var, Balancer var, Birinç Exchange var, I D E X var, Binance D E X var. Bu borsalarda listelenmek kolay aslında arkadaşlar. Yani coinler için merkezi olmayan borsalarda Uniswap gibi, PancakeSwap gibi borsalarda listelenmek kolay. Ama merkezi bir borsada listelendiğinizde özellikle büyük borsalarda bu çok efor sarf ettiren bir iştir ekiplere. Şimdi Hotbit borsasında, Gate nokta i o borsasında mesela her coin listelenebilir. KuCoin borsasında kaliteli kalitesiz önemli değil. Listeleme parasını verirsiniz, listelenirsiniz. Çok aşırı incelemezler. Ama bir Binance, Huobi, Kraken, Bittrex, Bitfinex, Coinbase Pro bu borsalar çok aşırı dikkat ederler. Projeyi her detayıyla incelerler. Yani ver parayı listeleyeyim modunda değiller arkadaşlar. Bundan dolayı detaylı inceliyorlar. Hatta Binance bu ara paraya karşı koyamamaya başladı biraz. İnovasyon kategorisi çıkarttı bildiğiniz gibi. Yani coin'e diyor ki ben senin white paper'ın kaliteliyse listelerim, sen parayı ver. Ama inovasyon kategorisinde, yani riskli kategoride listelerim. Daha sonrasında eğer hacim sağlayamazsan, insanlar sana ilgi göstermezse ben seni geri çıkartırım marketimden diyor. Parasını da geri iade etmiyor. Bu şekilde bir sözleşme yapıyorlar yeni coinlerle. Bundan dolayı da Binance'da biraz arkadaşlar işi paraya döktü. Yani parayı verin diyor, inovasyonda listeleyeyim diyor kısaca. Şimdi Sherpa coin'i direkt eliyoruz. Neden? Çünkü marketlerinde kaliteli bir markette bulunmuyor. CoinMarketCap'ten arkadaşlar şu şekilde üç yüzüncü dört yüzüncü sırada bir coin bulalım. Biz şuradan altıncı sayfamıza gidelim. Game Credits isimli bir coin varmış mesela, girelim buna. Yani tamamen tesadüfi giriyorum. Fiyatına bakıyorum şu anda sıfır nokta kırk bir seksen dokuz dolar seviyesinde. Tamam, fiyatı güzel, yarım dolar seviyelerinde ve dolaşımdaki adeti yüz kırk milyon adet. Güzel, bir milyar adetin altında ve maksimum arzı iki yüz milyon adet. Her şey güzel. Fiyatı güzel, adeti güzel, dolaşımdaki adeti güzel. Daha sonrasında arkadaşlar coin'in marketlerine hemen bir bakıyorsunuz. Marketlerde bakıyorum Bittrex. Mesela Bittrex'te listeli. Ne demek bu arkadaşlar? Az önce de söyledim. Kaliteli olduğunu gösterir bize. Şimdi Uniswap, Crex, BitBuy, Bilaxy gibi borsalarda listelenmek kolaydır. Hotbit'te, Birinci Exchange'de bunlarda listelenmek kolaydır. Listelenmek zor olan tek borsa burada Bittrex borsası. Hatta bizim için iki borsa olursa bu şekilde kaliteli daha güzel olur. Ama bir borsa bile yeterlidir. Yani coin'e güvenebilmek için. Bittrex borsasına güvenebilirsiniz. Yani dediğim gibi güvenebileceğiniz borsaları bir kez daha sayıyorum sizlere. Binance, Bittrex, Bitfinex, Kraken, Huobi Global, Bithumb'ın ana borsası arkadaşlar. Bakın Bithumb Global değil. Bithumb'ın ana borsası. Daha sonrasında Coinbase. Bu borsalar hacimsel olarak büyük borsalar. Buralara her coin giremez listelemeye. Fakat baktığımızda bu Game Credits isimli coin Bittrex borsasına girmiş. Daha sonrasında arkadaşlar sosyal medya hesaplarına bakıyoruz. Aktif mi? Yani sürekli paylaşım yapıyorlar mı? Bunu inceliyoruz. Mart'ın yirmi altısında bir paylaşım gelmiş yaklaşık iki gün önce. Bakıyoruz hemen Mart'ın yirmi dördünde gelmiş. Bittrex borsasında listelenme haberi gelmiş. Daha sonrasında arkadaşlar Mart'ın yirmi üçü, yani belirli aralıklarla duyuru yapıyorlar. Ratings puanına bakıyorum. Ratings puanı varsa bu da güzel bizim için. Özellikle C seviyesinin üstünde olursa. Bakıyorum F seviyesinde, yani düşük arkadaşlar. Coin'in kalitesi düşük görünüyor şu anda F seviyesinde olduğu için. Daha sonrasında fiyatına bir bakalım. İlk çıktığında sıfır nokta üç sıfır üç yüz yetmiş beş dolar seviyesindeymiş. Daha sonra bir pump gelmiş. dört dolar seviyelerine kadar çıkmış. Bu özellikle iki bin on sekizdeki altcoin boğasında beş dolar seviyelerine kadar çıkmış. Daha sonra tekrardan çok sert bir şekilde düşmüş. Şu anda da coin'in fiyatları yine sıfır nokta elli dolar seviyelerinde. Şimdi bu coin'in F seviyesinde ratings puanı olmasının sebebini ben sizlere söyleyeyim arkadaşlar. F seviyesinde ratings puanı olmasının tek sebebi yirmi dört saatlik hacminin üç buçuk milyon dolar olması. Şimdi market hacmi düşük olursa coin'in burada arkadaşlar, çünkü Flipside Crypto sitesinde bir coin'in puanlamasını yaparken İşte market hacmine bakıyorlar. Coin'in GitHub'daki projelerine bakıyorlar. Daha sonrasında sosyal medya hesaplarını inceliyor. Yani hepsinin ortalaması bu puanı oluşturuyor. Bu ratings puanını oluşturuyor. Yeni coin'lerde bunu göremezsiniz. Çünkü coin'in belli bir geçmişi olması gerekiyor. Ama bu coin'de bana Bittrex borsası güven verdi. Ama puana baktığımda F seviyesinde. Diyorum ki tercihlerimi değiştirebilirim. Hemen sizlerle beraber başka bir coin inceleyelim. DuckDAO isimli coin son zamanlarda yine popüler platformlardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi startup projeler çok yapılıyor. bir nokta seksen yedi dolar seviyesinde şu anda. Coin'in ilk çıktığı zamana bir bakalım. Çok uzun geçmişi olmaması lazım. Yani böyle mesela nasıl söyleyeyim sizlere, iki bin on sekiz yılında coin çıkmış. O zamandan beridir düşük düşük gelmiş gelmiş fiyatı. Hiçbir şey yapmamış ekibi. Daha sonra iki bin yirmi yılında yükselişe geçmiş. Yani iki sene ekip yatmış, iki sene sonra yükselişe geçmiş. Bu tarz projeler de projeyi beğenmememizi sağlayan şeyler. Çünkü iki bin on sekiz yılından beri bir coin'i çıkarttıysan buna bir şeyler yapman gerekiyor. Yeni listelemeler, yeni reklamlar, yeni haberler ki coin'i değerlendirmen gerekiyor. Bu DuckDAO isimli projeye baktığımda da coin daha yeni çıkmış. Bu güzel bir şey. Yani aralığın yirmi ikisinde çıkmış ve fiyat olarak sıfır nokta elli dolardan çıkmış. Coin'in çok bir geçmişi yok gördüğünüz gibi. Bundan dolayı ratings puanı olmayacaktır tabii ki. Çünkü geçmişi çok değil. yirmi dört saatlik hacme bakıyorum, iki milyon iki yüz bin dolar. Bu da düşük bir hacim. Demek ki büyük borsalarda hala listelenememişler. Evet, baktığımda Uniswap, Bilex'i. Yani iki tane borsada listeli. Dolaşımdaki adeti aslında maksimum arzı gayet güzel. Fiyatı da aslında güzel projenin dolaşımdaki arıza göre. Ama baktığımda marketlerde bir tane sağlam bir market olması gerekiyordu bize. İlerleyen zamanlarda listeleyebilir. Huobi gibi ya da Bittrex gibi bir market ya da Binance gibi bir market. Zaten o zaman bu fiyatlarda kalmaz coin. Dediğim gibi şu anda bu projede mesela sosyal medya hesaplarına da hemen bakalım. Zaten projeyi de biliyorum ben. Startup projelerini öncelikli listeliyorlar. Bu aralar favori gidiyorlar. ICODrop sitesinde de çok sık görüyorum. Baktığımda otuz bir dakika önce bir paylaşım gelmiş. Daha sonra iki saat önce bir paylaşım. Demek ki ekip aktif olarak kullanıyor sosyal medyayı da. Aslında güzel bir şey. Ama dediğim gibi marketlerden hiç yoktan bir tane merkezi şöyle güzel bir markete, Bittrex olabilir, Bitfinex olabilir, Huobi olabilir. Bu şekilde bir markete girerse, çünkü bu şekilde bir market olması neden önemli? Bir coin Binance'da ya da Coinbase'de listelenmeden önce bu borsalar arkadaşlar coin'in baktıkları tek şey büyük borsalardaki referansı. Yani mesela Binance listelemeden önce bir coin'e aynı benim girdiğim gibi bakıyor. Daha sonrasında marketlerine bakıyor. Bu sadece Uniswap'ta listeli olan bir coin diyelim, Binance bunu direkt reddediyor. Ya da mesela Hotbit'te listeli, bunu direkt reddediyor. Küçük borsaları listeli ise direkt reddediyor ama Huobi gibi, Bittrex gibi iki borsayla anlaşmış, orada listelendiyse Binance'a girmesi biraz daha kolay oluyor. Kaliteli borsalar kaliteli borsaları referans alıyorlar kendilerine. Bundan dolayı da dediğim gibi marketleri çok önemli.
Dolaşımdaki arzı, maksimum arzı çok önemli. Fiyatı önemli. Coin'in geçmişinin çok aşırı uzun süre sabit kalmaması önemli. Daha sonrasında sosyal medya hesaplarının aktif olması çok önemli. Ve ratings puanı varsa ve C seviyesinin üzerindeyse, yani C olabilir, B olabilir, A seviyesi olabilir, A plus olabilir, A artı olabilir. Yani bu seviyeler güzel seviyeler bir coin için. Sizlerle beraber bir de kaliteli bir proje inceleyelim arkadaşlar. Birinci sayfamıza gelelim. Bildiğiniz gibi ilk yüz coin genelde kaliteli borsalarda hacim alan coinlerdir. Buradan arkadaşlar bir coin seçelim sizlerle beraber. Hangisi olabilir? Flow olabilir arkadaşlar. yirmi sekiz dolar seviyesinde şu anda incelediğim zaman. Dolaşımdaki arzına bakıyorum, otuz milyon adet. Maksimum arzı bir milyar üç yüz otuz sekiz milyon adet. Aslında maksimum arzı yüksek ama dolaşımdaki arzı düşük olduğundan dolayı coin şu anda bu fiyatlarda. Eğer dolaşımdaki adet şu seviyelerde olsaydı bu coin'in olabileceği fiyat arkadaşlar iki dolar ya da üç dolar seviyeleriydi. Yani dolaşımdaki arzı az tutuyorlar ki coin daha değerli olsun. Çünkü şu maksimum arzın tamamını ön satışta satsaydı ve hepsi piyasaya şu anda sürülmüş olsaydı bu coin yirmi sekiz doları göremezdi arkadaşlar. Hangi borsada listelenirse listelensin yirmi sekiz dolara çıkamazdı. Çünkü bildiğiniz gibi bir milyar adetli birçok proje var. Şu anda hepsi neredeyse iki dolar, üç dolar, maksimum olanı yedi sekiz dolar seviyelerinde. Yani projenin kalitesi de önemli. Tabii ki web sitesini de inceliyorum. White paper'ını da inceliyorum. Bunları söylemedim sizlere ama coin'in ön inceleme aşamasında dikkat etmeniz gerekenleri söylüyorum sadece. Bu coin'de arkadaşlar dediğim gibi dolaşımdaki adet artmaya başladıkça piyasa, özellikle bir de ayı piyasasına girerse bu coin'in fiyatındaki düşüşü hepiniz görebilirsiniz. Yani dolaşımdaki arzı sırf otuz milyon adet diye bu fiyatlarda. Gördüğünüz gibi yüzde ikisi dolaşımda sadece coin'in. Marketlerine hemen bakıyoruz. Huobi Global'de, Kraken'de, CoinList'te listeli olduğunu görüyoruz. O K X'te listeli mesela. Upbit'te listeli. Yani kaliteli nereden baksanız dört beş borsada listeli arka. İster istemez bu da coin'e hacim katıyor. Hacmine baktığınızda altmış üç milyon dolar. Gördüğünüz gibi en yüksek hacim Huobi Global sağlıyor yirmi milyon dolarla. Hatta beş milyon dolar da B T C'den sağlamış, yirmi beş milyon dolar. iki milyon dolar da Ethereum'dan sağlamış, yirmi yedi milyon dolarını Huobi tek başına sağlıyor. Gördüğünüz gibi Kraken'deki hacime bakın. üç milyon dört yüz bin, üç milyon beş yüz bin dolarlık hacim var. Ama Huobi bu coin'i ayakta tutuyor şu anda. Özellikle büyük listelemeler, yani Binance listelemesi de yakındır büyük ihtimal, Flow'a gelir yakında. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın, sırf bu coin'in bu fiyatta olması dolaşımdaki adetinin az olmasından kaynaklanıyor. Ratings puanının yine olmadığını görüyoruz yeni bir coin olduğundan dolayı. Ön incelemesine de baktığımızda arkadaşlar burada coin'in daha ocağın yirmi yedisinde çıktığını görüyoruz. Yani çok bir geçmişi yok. Fiyatsal olarak da ilk çıkış fiyatı bir buçuk dolar seviyelerindeymiş. altı dolar seviyelerine yükselmiş ve daha sonra artmış yukarı doğru. En yüksek gördüğü zirvede otuz sekiz doları görmüş. Bu da zaten coin'in çok ciddi yükselmişti Flow ilk çıktığı zaman, bundan kaynaklıydı. Ama şu dolaşımdaki adet arttıkça fiyatının aşağıya doğru hareketleneceğini göreceksiniz. Buradan hemen sizlerle beraber Qtum'u inceleyelim arkadaşlar.
Yine bir coin daha inceleyelim, sonrasında videomuzu bitirelim. yüz yedi milyon adet maksimum arzı var. Gayet güzel arkadaşlar. Dolaşımdaki adeti doksan sekiz milyon adet, yani neredeyse tamamı dolaşımda. yüzde doksan biri dolaşımda gördüğünüz gibi. sekiz nokta kırk iki dolar seviyesinde fiyatı şu anda. Baktığımızda hemen arkadaşlar ratings puanı Qtum'da vardır büyük ihtimal, çünkü çok eski bir coin. B seviyesinde ratings puanı var. Bu da güzel. B seviyesinde ratings puanı ne demiştim size? C üzeri, yani C, B, A seviyeleri, A plus seviyeleri, S seviyesi. Bunlar güzel seviyeler. Hemen marketlerini bir inceleyelim. Zaten büyük marketlerde varlar. Binance, Huobi, Bithumb. Gördüğünüz gibi Binance'ın Amerika borsasında, Kraken'de, Huobi'de, yani Bittrex'te, büyük borsaların hepsinde varlar neredeyse. Hepsine girmişler. Ve arkadaşlar hacmine baktığımda beş yüz doksan iki milyon dolar hacmi var. Coin'in tamamı dolaşımda olmasına rağmen. Bakın şimdi burada en çok dikkat etmeniz gereken ne? Bu coin'de risk yok. Neden risk yok? Tamamı zaten dolaşımda. Fiyat sekiz buçuk dolar seviyesinde. Ratings puanı güzel, hacmi güzel, büyük borsalarda listeli ve bu coin'in görmüş olduğu zirve fiyatına bakalım. Bildiğiniz gibi daha önceki boğada kütüm vardı piyasada. seksen sekiz dolar seviyeleri. Hatta şuradan bir de teyit edelim. doksan dokuz dolar, yüz dolar seviyelerini gören bir coin'den bahsediyoruz. Ama tabii iki bin on sekiz yılındaki boğa sezonunda dolaşımdaki adeti kaçtı? Bu da bizler için çok önemli. Ama bunu şu anda göremiyoruz. Bunu dediğim gibi biraz daha detaylı araştırsam bulurum. yüz milyon adetin tamamı dolaşımdayken coin sekiz dolar seviyesine kadar yükselebiliyorsa bu coin arkadaşlar hala potansiyel taşıyor demek. Şimdi yüz milyon adet olan Waves var bildiğiniz gibi coin olarak. Daha sonrasında Strax var. Strax bu seviyelerden uzak. Ama Waves'le kıyaslayabiliriz. Kütümünde çünkü üzerinde coinler listeleniyor. Bu coin'in her şeyi gördüğünüz gibi dört dörtlük seviyede görünüyor arkadaşlar. Hiçbir şeyinde bir eksiklik yok. Daha sonrasında biz Waves'le bunu kıyaslayalım arkadaşlar. sekiz nokta kırk üç dolar seviyesinde bu. Waves'te arkadaşlar on bir nokta doksan sekiz dolar seviyesinde. Dolaşımdaki adet yüz dört milyon adet. Tamamı dolaşımda gördüğünüz gibi. Ve bu coin'de de artık yeni çıkacak olan bir coin yok. Ya da dolaşıma sokulacak olan, ekip tarafından sokulacak olan bir coin yok. Bunlar avantaj. Yani tamamı dolaşımda olması aslında bir coin için avantaj. Çünkü gerçek fiyatını o zaman görebiliyorsunuz. Borsalarda gördüğünüz gibi zaten kaliteli borsalarda listeliler. Ratings puanına da baktığımda zaten A seviyesinde ratings puanı var. Hacim dediğiniz zaman yüz üç milyon dolar hacmi var. Yani coin'de her şeyin güzel olduğunu görüyorsunuz. Sosyal medya hesaplarına baktığımızda zaten C E O'su çok aktif şekilde çalışıyor. yirmi altı Mart'ta en son paylaşım gelmiş iki gün önce. Yine yirmi altı Mart'ta yirmi altı Mart'ta birçok paylaşım gelmiş. Yani bu şekilde arkadaşlar projeleri detaylı inceleyebilirsiniz. Umarım sizlere faydası olmuştur bu videonun da. Daha sonrasında arkadaşlar mesela buradan ben maksimum arzını göremezsem coin'i şuradan Explorers yazan kısımdan buradan girip maksimum arzını da görebilirsiniz. Özellikle Etherscan kullanan coinlerde maksimum arzı görmeniz biraz daha kolay. Bunda zaten maksimum arz yazıyor. İsterseniz şuradan bir coin'e girelim arkadaşlar. Hemen bakalım. Uniswap'a girdim. Uniswap'ın maksimum arzı bir milyar adet. Dolaşımdaki adeti de beş yüz yirmi bir milyon adet şu anda. Bu coin'in şu maksimum arzının yazmadığını düşünelim.
Explorers'a girersiniz. Buradan Etherscan'a tıklarsınız arkadaşlar. Kontraktını sizlere açar. Daha sonrasında burada maksimum total supply yazan kısımda görebilirsiniz. Her Ethereum üzerinde listelenen coin'in ya da Binance'ın Smart Chain üzerinde listelenen coin'in maksimum arzları yazar. Yani CoinMarketCap'te yazmayabilir ama kendi Etherscan'da, çünkü bu coin'in kontraktı oluşturulurken bir maksimum arz belirtmeleri gerekiyor. Oraya açık bırakma şansları yok. Etherscan'dan kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar umarım faydası olmuştur bu videonun sizlere. Gerekirse bu videoyu iki defa izleyin. Yani bir coin'i seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini en azından kendi kafanızda da canlanmış olur. Ha bu arada coin'in tax kısımları da önemli. Mesela ne kullandığı, ne bildirildiği ekip tarafından. Baktığımızda Uniswap için mesela merkeziyetsiz borsa bildirilmiş, DeFi bildirilmiş, D A O, Yield Farming bildirilmiş, Coinbase'in gelecek vadeden projeler listesinde olduğu bildirilmiş. Bunlar da önemli şeyler bir proje için. Zaten ortaklarına falan da kendi web sitesinden sitenin genelde bunları da incelerim ben. Ortaklarına da bakarım mesela sağlam proje mi, kimlerle çalışıyorlar, ortakları kimler. Daha sonrasında da en son teknik analize geçerim. Teknik analizi ama bir sonraki videomuzda anlatacağım sizlere. Çünkü bu video çok aşırı uzun olmasın. Coin'in her şeyini bu şekilde ön inceleme olarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla. Bu arada kanalımız iki yüz bin aboneye çok az kaldı. Ben de düşünmeye başladım artık. iki yüz bin abonede inşallah iki yüz bin adet bir altcoin'den dağıtım yapacağım arkadaşlar. Artık kaç kişiye dağıtacağımıza da anketle sizler karar vereceksiniz Twitter sayfamızdan. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.